Yunus suresi altmış iki ve altmış üçüncü ayet-i kerimede Allahu Teala'nın dostlarının özellik ve vasıflarını verdiği zaman Allahu Teala gerçek anlamda iman eden ve takva sahibi olanlar, yani taklitçilik yapmayanlar, her şeyi bir edebi bir dille ve uslub ile değil, daha çok Allahu Teala'ya teslimiyet gösteren insanların farklı olduklarını ve bunların kurtuluşa ereceklerini, çünkü bunların takvalarından, bunların havf, havf dediğimiz Allah korkularından dolayı Allahu Teala nezdinde bir değerleri ve itibarları olduğu söylüyor. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzanun diyor. Bilin ki Allah'ın dostları, velileri için bir korku yoktur. Onlar asla üzülmeyecektir. Ellezine amenu ve kâne yettekûn diyor. İşte o kimse, onlar kimlerdir? Onlar ki tam bir teslimiyetle iman ediyor ve takva sahibi olan kimselerdir. Yani amellerinde, ibadetlerinde, yaşantılarında, düşüncelerinde, yani İslam'ı hayatlarının merkezine alan, Kur'an'ın emirleri Allahu Teala'nın hoşnutluğunu nefislerinin, akıllarının, her şeyin önüne alan, sadece Rabbim razı olsun, gerisinin bir kıymeti yok diyecek bir mantığa ve akla sahip olan insanların Allahu Teala nezdinde dostları olduğunu, çünkü Evliyaullah dediğimiz zaman yani birileri özel kişileri ve şahısları da evliya olarak görüyor. Ama Allahu Teala Evliyaullah'ın vasfını ve niteliklerini verdiği zaman onlar tam bir teslimiyetle iman eden, Allah'a ve Resulüne itaat eden ve takva üzerine bir hayat süren, takvadan kastolunan Allah'ın istediği şekilde yaşayan, istediği şekilde hayatına yön verenlerdir. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda türlü türlü insanların türeyeceğini ve, <coughs> ve bunların İslam'ın aslına uymayacak fiiller içerisinde bulunacaklarını, dini tahrif edeceklerini, hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam kendi ümmeti için en çok korktuğu şey iki sınıf insandır. Biri Deccal'dır, bir de yani dilleri tatlı olan, hitapları olan ama münafık olan kimlerdir? Alim görüntülü münafıklardır. Onların bu ümmeti tahrif edeceğini, nasıl ki böyle çoban abasına bürünür kurtlar, girdi mi sürünün içine yağmalar, mahveder, talan eder. Onların İslam ümmetini mahvedeceğini haber vermiş. E biz bakıyoruz her gün birileri böyle bir şekilden şekile, kabuktan kabuğa giriyor. En sonunda kendileriyle beraber büyük bir topluluğu da İslam'dan çıkararak, imanları ve İslamlarıyla, ahiretleriyle oynayarak onları batılın kucağına sürebiliyorlar. Ondan dolayı Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Sizlerden önce gelecek olan bir kavim var ki yalanı yaygın olduğu için şahitlik etmeye hazırdılar. Yalanları yaygın olduğu için şahitlik etmeye hazırdılar. Kendileri ne güvenilmez, kendilerine güvenilmez zira onlar ihanet ederler. Herkese ihanet eder. Söz verip yerine getirmez.
Diyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Yani diyor ki Allah'ın Resulü sizden sonra gelecek olan bazı toplulukların vasıflarını ve özelliklerini veriyor. Bu insanlar içerisinde yalan yaygınlık almış. İstiyorsanız adını takiye koyun, istiyorsanız farklı bir isim koyun. Demek ki birileri yalanı, yalan şahitliği, aynı keza yani böyle sözünün eri olmamak, itibarsızlık veya ihanet etme, herkesi satma meyilli bir takım insanların geleceğini açık ve net olarak haber veriyor ve bu konuda ümmeti uyarıyor. Çünkü gerçekten Nebi Aleyhisselatü Vesselam sahabesine baktığımız zaman gerçek öğrencileri onunla onunla iman etmiş, onunla eğitim almış, ondan edep ve terbiye öğrenmiş olanlar hep dürüsttürler. Hatta siyer tarihine bakacak olursanız Hazreti Osman döneminde bütün fitnelerin çıkış yerlerine baktığınızda Irak'tır, Şam'dır, Mısır'dır. Ama Mekke ve Medine'de hiçbir fitne hareketi yok. Neden? Çünkü burada sahabe nesli var ve hep çoğu kurra alim olanlar ve onların çocukları, onlar da Peygamber aleyhissalatü vesselamın terbiyesinde büyüdükleri için, İslam'ı çok güzel öğrendikleri için hiçbir şekilde taşkınlık, fitne, yalan veya ihanet veya isyan vasfı kendilerinde yok. Onlar ulul emirlere itaat eden ve itaatkar bir topluluk. Çünkü biliyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlara fitneyle alakalı çok uyarmış, münebbihatlarda bulunmuş ve bu konuda gerçekten onları ciddi anlamda uyarmış. Onun için burada onu söylüyor. Aynı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda bir takım <coughs> kişilerin geleceğini, bir takım alimlerin zuhur edeceğini, bir takım hocaların çıkacağını biz genelde bugün bu özellikle ilahiyat okumuş, Arapçaları güzel, okumaları güzel ama gerçekten kalplerinde iman bulunmayan ve sonra Allah'ın kitabını da İslam'a karşı, dine karşı din diyorlar ya. Ali Şeriat'in öyle bir sözü vardı. Dine karşı din. Yani İslam'ı yok etmeye karşı Allahu Teala'nın ayetleriyle peygamberin yeri gelince sünnetiyle dine karşı mücadele veren, sürekli İslam'da gedik açmaya çalışan, Truva atlı veya trojanlık yapan, mankurtluk yapıp İslam'ın bağrında İslam'a ihanet eden insanların türeyeceğini haber veriyor. Bunu da Buhari ve Müslim müttefikun aleyh veriyor. Fi hâzihil ümmeti kavmen yahkiru ahaddukum salatahu ma'a salatihim ve siyamehu ma'a siyamihim ve qir'atihi ma'a qir'atihim yakra'unel Kur'ane la yucavizu hanacirahum diyor. Bu ümmetin içinde öyle bir topluluk çıkacak ki diyor ki bunlar münafıklardır. Bunlar bugünkü mealis dediğimiz aslında Allah'a inanmayan, Resulüne inanmayan, dini de tekellerine ve nefislerine arz eden, onu da çıkarlarına göre şekillendiren o insanlar kastediliyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam öyle bir topluluk çıkacak ki sizden birisi onların namazı yanında kendi namazından haya edecek. Yani onlar aslında namazı huşuyla, Takva ile kılmayacaklar. Onlar bir toplumun içerisinde ibadet ettikleri zaman taklidi yapacaklar. Yani gösterişi, riyayı, ucubu ön plana çıkaracak. Kendileri kıldıkları zaman hakkını vermeyecek ama bir toplumun içinde kılınca takva, zuhd, ucub ne derseniz birbirine karıştıracak, insanları bununla utandıracaklarını söylüyor. Aleyhissalatü vesselam onların oruçlarının yanında kendi orucunuzu önemsiz göreceksiniz. Onların Kur'an okuyuşunun yanında kendi okuyuşunuzdan haya edeceksiniz. Ama Nebi Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Ama iman onların şu, şu gırtlağından aşağı inmeyecek. Yani İslam ağızlarının ucunda ama hiçbir zaman hayatlarına sirayet etmeyecek. Sadece İslam'ın aleyhine İslam içinde çalışacaklarını söylüyor. Ve gerçekten biz bakıyoruz ki gerçekten sanki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, biz daha önce Hızır Aleyhisselam meselesini işlediğimiz zaman dedi ki Hıdır Aleyhisselam'ın şu şu özellikleri vardı. Allahu Teala onu Musa'ya gönderdi. Ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı Allahu Teala gayri matlu vahiy ile, yani hem Cibril yoluyla hem ilham hem de farklı şekillerde mesela İsra Miraç mucizesiyle ne yapmıştır? Çok garip şeyler öğretmiştir. Çok yani aslında gelecekte olan şeyleri, bu ümmetin içinde çıkabilecek kargaşaları, fitneleri, hatta yani petrol üzerinde çıkacak olan savaşlar bile sahih hadislerde mevcuttur. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Dicle ve Fırat'ın altından bir dağ çıkacak. Onun üzerine bütün dünya oraya üşüşecek. Her oraya giden yüz kişiden doksan sekizi öldürülecek. Şöyle olacak, böyle olacak. Yani bunların hep haberini vermiş. Aynı keza Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu ümmetin içinde ileride çıkacak bazı belamların, hainlerin, İslam tahrifatçılarının çıkacağını, sünneti hükümsüz kılıp Kur'an'ın nefislerini arz edeceklerini,